Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan güzeller güzeli başarılı oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, Ayça Ayşin Turan'dan ve Alp Navruz'dan muhteşem paylaşımları anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.